Lan selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Sınavlarımdan dolayı doğru düzgün gameplay gelmiyordu. O günlerin açığını kapatmaya geldik. İyi seyirler.
Şimdi şurayı hızlıca lootlayalım ve burayı terk etmek istiyorum.
Watch out!
Ben adam görmek istiyorum artık.
I got supplies. Marked a location.
Bakalım neler neler varmış. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Tamam, aracımız var en azından. O mutlu etti beni. Hızlıca şuradaki araca binip hemencecik gideceğim. 96 kişi hayatta hala. Bir dakika, şu botu alalım. Bir dakika. Şurada adam var. Gel bakayım paşam. Senin bir killini çalayım. Sonra da seni çalayım. Geçmiş olsun canımın içi. M4'ü de varmış. Süper abi. Şunda ne var? Oo, M7. Hemen M7'ye de geçelim. Kilde olmuyor derken arabam çalıyor. Gel buraya. Gel lan buraya. Bak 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 bak. Bura <laughs> 6x. M7 6x. <laughs> Tamam, öldürdüm. Diğeri nerede? M7 ile 6x'i zorladım ve başardım yani. Bravo bana. Ama arabamı çaldı ya. Hıyar herif. Sen arabamı nereye götürdün lan manyak? Nerede yatıyorsun sen paşam? Tamam. Şu arabamı çalan da burada bir yerde yatıyor. Acaba arabamı çalanı mı vurdum ama ne alaka? Araba buradaysa o oraya kadar nasıl yürüdü? Tamam, gidelim abi. En azından temizledik burayı derken şuraya da fişek gelmiş. Oo, şunu lootlayalım, hemen fişeğe doğru geçelim. Çok en sevdiğim tarzda oyunlar bak. Adam üstüne adam geliyor. Çok seviyorum böyle oyunları. Bakalım fişekte kimler kimler var. Agam merhaba. Oo, cam basıyor paşamız. Benim herhalde bomba attığımı duymadı bu. Bunun kankaları gelecek illaki. Tamam agam, şurada sesler var. Merhaba merhaba canım. Elimde Groza var, çok tehlikeliyim. Bir dakika. Oğlum çatıda adam var zannettim lan. Uuu. Bunlar sinsi. Bekle. İki kişiler. Hatta 3 kişi mi lan? Kaç kişi bunlar? Nerede bu adam? Tamam. Bu gitti. Göster. Bak kankanı azat et. Oh, atladı aşağı.
Oğlum Groza'ya bu kadar yakından rushlanır mı lan? Manyak mısın sen? Kafayı yemiş ya bu çocuk. Hatta seni bitirebilirim. O sırada seni bir lootlayayım birazcık. Aracımızı alalım. Devam edelim. Benim ne zamandır doğru düzgün video atamıyorum. Geçen gün VS videosu attım. 30 saniyelik videolar falan atıyorum. Yani o videoların yorumlarında söyledim. Vize haftamdayım. O yüzden çok fazla video çekemiyorum. Ya gerçekten çok yoğun bir dönemdeyim. Ders çalışıyorum. Oyuna da çok fazla giremiyorum. Arada 1-2 saat falan giriyorum. O sırada da video çıkmıyor. O yüzden YouTube'a da video çıkartamadım doğru düzgün. Ama şu vize haftam geçsin. Hayırlısıyla şu sınavları güzel bir şekilde teslim edeyim. Sınavlardan geçeyim. Ondan sonra bomba gibi geri döneceğim Allah'ın izniyle. Güzel videolarla çıkacağım karşınıza. Ya birazcık izlenmeler düştü. O yönden üzülüyorum tabii ama hayırlısı diyelim. Sizler desteklemeye devam edin. Benim için yeter. Şöyle hızlıca Rozhok'taki arkadaş çağırma yerine bakmak istiyorum. Resmen adam yok şu anda. Nerede olabilir bu adamlar bilemiyorum. Baksana burası da boş. Şöyle hızlıca farma doğru ilerleyelim. Adam olabilir. Ki bu adamlar nerede bilmiyorum ya. Aa bak biri de araç bırakmış buraya. Oğlum neredesiniz lan? Aa gördüm. İn lan arabadan. Oğlum ödüm koptu lan. Can bas, can bas, can bas, can bas. Orada başka kimse yoktur inşallah. Molotof falan, bomba falan atma da beni uğraştırma sakın. Sakın ha. Kafanı kırarım ha. Güzel. Nice. Tamam. 4 nerede? Bir dakika şunu da temizleyelim. Oğlum çok kötüydü lan. Dedim ne oluyor? Yalnız bayağı güzel döndük adama. Aa geldi. Geldi geldi geldi. Geldi de kankasını kaldırmaya gitti orada. Şöyle bomba attım. Heh tamam, ikisi de gitti. Süper abi. Bak bombayı da var ya tam böyle tescilli yollayabilseydim. Cuk diye kafasına oturacaktı ama oturmadı. 29 kişi. Ha bunun benzini yok. Tamam çok güzel. Kalkanım kırılmaz inşallah. Kalkanım kırılırsa yandım. Tamam. Hayır. Abi kalkan. Ah çok kötü yerdeyim. İki baygın var ama. Abi bomba yağıyor ya.
Ya! Resmen var ya, bomba atıp artı bomba, bomba artı bomba, yeter ya. Başka da kalkanım yok. Hepsini öldürdüm. Bir kişi kaldı ya. Baksana ya. Bomba üstüne bomba, bomba üstüne bomba ya. Sırf var ya bir tane daha bomba atacak diye şey yaptım. Mecbur rushladım artık. Harbi diyorum, mecbur rushladım artık. Ha gitti güzelim oyun ya. Şimdi Grozalı oyunun bir intikamını alalım. Yukarıda deli dana gibi vurduk hepsini. Şimdi sıra arkadaş çağırma yerlerinde. Şimdi bu farecikler ne yapmaya gidiyor? Bana ateş etmek için yer arıyor. Tamam. Tamam ama o şekilde olmuyor agam. İkisi pert. Üçüncü de pert. Dördüncü de şurada bir yerde yatıyordu sanki ama. Ay. Hayır ya. Dur dur dur. Oğlum kaldırıyorlar lan. Biri sis atmış buraya. Benim killerim mi gitti? Agam sis attığına göre bunlar bunu kaldırmış. Aracı hemen alıp oraya doğru ilerlemem lazım benim. Biri kalkan ardında. Aynen, bir akıllı da sendin zaten. Ha? Şükür ya Rabbi ya. Dur lan. Bitmedi herhalde bunlar. Bitti mi lan? Heh, şimdi bitti herhalde. Aynen. Çünkü 4 kilim vardı. Hani bitmiş olsaydı nasıl 5 kill? Şaşırdım bir an. Ya yordunuz beni be kardeşim. Sen ne yapıyorsun lan orada? Dürzük. Tamam. Tamam, buradan olabildiğince hızlı bir şekilde gidebiliriz. Yani 32 kişi hayatta, 8 kilimiz var. Şurayı da bir lootlayalım mı? Burada neler var? Tamam abi, kompresörümüzü de aldığımıza göre Toki boş, School boş. Hemencecik Pochinki yapmamız lazım. Red Zone'da buralara verdi. Demek ki en yüksek kill bende. Oh. Red Zone kafama gelmez inşallah. Tamam, gelmedi.
Şöyle inceden kiliseye doğru geldim. Oo, merhaba. Aynen. Sen arkadaşlarını mı çağıracaktın? Sen arkadaşlarını mı çağıracaksın sen? Oy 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 oy, dur la dur. Bizim buggy kaldırmış şey. Ramazan Ramazan olmaz lan. Terbiyesiz. Toros'tan çocuk doğurmak istedi bir an ama ben izin vermedim böyle bir şeye. Müsaade etmem asla. Ramazan Ramazan olmaz böyle şeyler. Agam Poçinki de temiz. Poçinki'ye de güzel tatlı bir sprey attık. İndirdik. Oo, burada kankileri falan öldürülmüş ya. Üzüldüm var ya, keşke kankasını falan çağırsaydı da. Oo, burada katliam olmuş. Ula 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 ula. Abi ya, abi ya. Bir dakika. Nice. Başka kimse var mı? Yok. Tamam. Agam çok heyecan yaptın sen ya. Hani daha kim olduğumu bilmeden böyle şeylere kalkıştın. Gerçekten yapılmaması gereken şeyler. Kardeşlerim benim, bu arada buraya kadar izleyip like atmayanlar varsa eğer like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yani vize haftamdan dolayı izlenmelerim bayağı bir düştü. Ne doğru düzgün video atabiliyorum hem TikTok'a hem de YouTube'a. Yani doğru düzgün odaklanamıyorum. Kusuruma bakmayın. Sınavlar gerçekten çok zor. Yani hem sınavlara çalışıp hem de video yükleyemiyorum, video çekemiyorum. Gerçekten zorlanıyorum. O yüzden kısa kısa videolar atmaya çalıştım sizlere. Ya onlar da yetersiz olmadı. İzlenmelerimi düşürdü. Bundan dolayı sizlerden like istiyorum. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok izleniyor çünkü videolarımız. Şu karşıda da drop var. O drop'a doğru da gidelim. Belki adamlar gelir. Öyle yavaştan drop'a doğru geldim ama kimsecikler yok gibi. Oy. AVM alınmaz mı ya? Ben birinden 8x görmüştüm ama kimde görmüştüm ben o 8x'i? Aha. Gel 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 gel, dur fantezi. Çabuk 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 fantezi. 4x'i çek AVM'ye. Nerede bu? Oğlum AVM atacaktım da ben sana. Ya hak. Oğlum fantezi diyerekten şey yapmayalım. Ölmeyelim şimdi bunu. Bu sağdan soldan bir yerden çıkarsa bu bizim kafamızı kırar. Allah Allah. Ula ya. Keşke var ya 3x'i lazer falan var zannediyordum AVM'de. Bak bu çocuğu öleceğim ha.
Neyse dur, bu çocuk çok büyük bir risk benim için. Bir dakika, gidiyormuş gibi yapayım. Aynen aynen aynen, tamam dur, gidiyormuş gibi yapınca şey oldu. Çıktı piyasaya. Ya. Ya ama ya şansımı s**eyim ya. Nerede can bastın sen ya?